Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde bir binanın yıkımı esnasında enkaz altında kalan iki işçi itfaiye erleri tarafından kurtarıldı. Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde bir binanın yıkımı esnasında enkaz altında kalan iki işçi itfaiye erleri tarafından kurtarıldı. Alınan bilgiye göre olay sabah saatlerinde Oğuzeli ilçesinde meydana geldi. Bir binanın yıkımı esnasında iki işçi enkaz altında kaldı. Çevredekilerin çalışmasıyla kurtarılamayan işçiler ihbarla olay yerine gelen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından enkaz altından çıkartıldı. Yaralılar bekletilen ambulanslarla Oğuzeli Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumu iyi olduğu öğrenildi. Mercan T V Ana Haber Bülteni'nin bugün burada sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.